Telefonumu bundan bir sene önce Dokuzoluk'ta kampa gitmiştik. Geceydi, sabah oldu. Suya girmek istedik. Suya girerken telefonum elimden düştü. Suyun içine girdi. 3 metrelik bir su derinliği var. Suyun içine düştü. Daldık falan işte, çıkarmaya çalıştık. Çıkaramadık telefonu. Ondan sonra dalgıç çağırdık. Dalgıç geldi. Dalgıç da arama yaptı. Dalgıç da bulamadı. Aradan bir yıl geçti. Gene bir gün böyle oturuyorum. Bir telefon geldi. Birisi aradı. Dedi sen dedi bir sene önce dedi 372 gün olmuş. Yani bir sene önce Dokuzoluk'ta telefonunu kaybettin mi dedi. Evet dedim. Dedi o telefon şu an bende dedi. Ben şaşırdım. Dedim nasıl olur falan. Dur bekle dedi, görüntülü alıyorum dedi bulan abi. Aradı beni. Telefonu gösterdi. Son atladığım videoyu gösterdi. Çok şaşırdım. Sesli görüntülü konuştuk. Ondan sonra dedi akşam dedi gel dedi. Geldim. Harbiden telefon benim telefonum. Şaşırdım. Abiye çok çok teşekkür ediyorum. Telefonu bulup bana ulaştığı için. Yani bu devirde 70-80 milyarlık telefon bulup satabilirdi ama satmadı. Harbiden insanlık yani delikanlıymış, karakterli bir insanmış. Bana ulaştı ve telefonu bana teslim etti. Her şey için teşekkür ediyorum.
Çok tuhaf. Piknik alanına gittik. Dokuzoluk, Karahisarlı tarafına, seri alanına. Yüzerken şans eseri ayağıma bir cisim takıldı. Cismi ne olduğunu anlamak için baya bir sürttüm yerde. Telefon olduğunu anladım zaten. Baya bir uğraştım. Sudan çıkardım. Telefonun baya bir su aldığını gördüm. Aldım telefonu, güzelce havluya sardım. Çantama bıraktım. Bir telefoncu olarak benim bulmam yani vatandaş için, o vatandaş için çok güzel bir şey. Cihazı ne yapacağım, ne işlem yapacağımı bildiğimden dolayı getirdim iş yerine. Cihazı tamamen söküp parçaladıktan sonra bakımlarını yaptım. Hiçbir parça değiştirmeden cihazı çalıştırdım. Kısa devreler falan vardı. Onları çözdükten sonra cihazı çalıştırdım. Çalıştırdıktan sonra cihazda 6 rakamlı bir tuş kilidi vardı. Şans eseri deneme yanılma payıyla onu da çözdüm. Onu da bulduktan sonra hemen müşterinin, vatandaşın bilgilerine ulaştım. Numarasına ulaştım. Hemen aradım. Aradım. Vatandaşla kavga ediyordum. İnanmıyordu. Yok diyordu, sen bulamazsın. Böyle bir şey yok. Ben dalgıç çağırdım. Dalgıç çıkaramadı. Sen nasıl çıkarıyorsun? Ya dedim vallahi böyle böyle oldu. Yok dedi yani. Sanıyordu işletiyordum onu diye. Öyle tepki veriyordu. Yani en son görüntülü arayıp gösterene kadar hiçbir şekilde inanmadı. Cihazın ben de normalde anlatmaya çalışıyorum, inandırmaya çalışıyorum. Ta ki cihazdaki videoyu izleyene kadar, cihazdaki videoyu izledikten sonra ben de inanamadım. 372 gün suyun içinde kalmış bu telefon. Onu da cihazın çalıştırıp vatandaşa ulaştırmam, yani inanmaması o da doğru bir şey yani.